Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Başköy mahallesinde 2019 yılında Her Eve Bir Pati Derneği tarafından 20 dönüm arazi üzerine kurulan ve Emekli Hayvanlar Çiftliği adı verilen barınakta sokağa terk edilen 1000'e yakın kedi ve köpeğe bakılıyor. Tüm ihtiyaçları Her Eve Bir Pati Derneği tarafından karşılanan can dostları kendilerini sahiplenecek kişileri bekliyor. Hafta sonları çiftliğe gelen aileler burada günübirlik olarak sahiplendikleri kedi ve köpekleri özel mamalarıyla besleyip gezdiriyor. Emekli Hayvanlar Çiftliği'nde sokağa terk edilen hayvanları günübirlik sahiplenenler hem can dostlarını seviyor hem de stres atıyor. Her Eve Bir Pati Derneği kurucu üyesi Emre Demir, Emekli Hayvanlar Çiftliği olarak can dostlara yuva bulmak istediklerini aktardı.
2019 yılında kurulmuş olan bu dernek 6 yıldır faaliyet gösteriyor. Burada Bursa Akçalar Başköy mevkiinde bir yaşam alanımız var ve burada 1000'e yakın terk edilmiş dostumuzu misafir ediyoruz. Amacımız hiçbirini burada ömür boyu bakmak değil, onlara ikinci baharlarını yaşatabilmek, terk edilmiş bu hayatları tekrar mutluluğa çevirebilmek. Çünkü hiçbir dostun bir bakım evinde ömür boyu ya da bir sokakta yaşamalarını bizler de istemiyoruz. O yüzden onlara yuvalar bulmaya çalışıyoruz.